Hı? Şimdi anam yok, gezmeye gitti anam. Gezmeye gitti.
Kimle gitti?
He? Dayımdan gitti, dayımdan.
He.
Biraz hap kattım bana. Hap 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 hap.
Ne yaptın?
Hap hap hap.
Ne yaptın?
Yok lan.
Neyin için attın?
Biranın içine bir de.
Bira içtiniz.
<laughs> Yok yok. Ben içmedim.
Ha, kıza içirdin.
He.
He.
Attım böyle işte ama.
Nuri Alço gibi. He, ondan sonra.
Aa.
Ondan sonra ne oldu?
Amma suyunu içtim.
Ya bir şey diyeceğim. Bunu kızı nereden siktin? Kızı nereden siktin?
He? Amdan.
Amından. Bakire değil mi kız?
He?
Kız bakire değil mi?
Bak abi bak.
Bana anlat bana.
Allah'ım.
Memo kız bakire değil miydi? Memo.
Bu nasıl?
Islak mendil. Memo. Kız bakire değil miydi?
He?
Kız bakire değil miydi?
Evet.
Patlattın mı?
Yo.
Nasıl patlatmadın? Nasıl patlatmadın?
Am,
Hiç kimse gelmiyor.
Amına suyunu içtim. Ben bir hani içiyorlardı ne yani?
Pipet.
Oh.
Yemin et.
Allah Allah burada çıksın, ölüm çıksın, bu da ölüm çıksın.
Ne kadar ha?
He?
Ne kadar ver?
Vermedim amına.
Bedavaya.
He.
Sevgilin mi?
He. Yok lan.
O da mı akıllı?
He, o da akıllı.
Ha, iyi.
Hadi şimdi siktim.
Devirdin mi kardeş? Malı ağzına da vereydin.
<laughs>
Ağzına verdin mi?
Ne yapayım?
Ağzına verdin mi?
He.
Ağzına da verdin. Nasıl çekiyordu? Yemin et. Ne yapıyordu?
Allah çok.
Ne yapıyordu? Taşakları da vereydin.
He?
Taşakları da vereydin ağzına.
He.
Yaladı mı?
Herhalde.
Of.
Of be.
Parmaklayaydın önce.
Hoca.
Sulandıraydın onu da. He. Şampuan sürdün mü?
He.
Prezervatif.
Tap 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 tap.
Nasıldı pozisyon? Hangi pozisyonda?
He?
Hangi pozisyonda?
<laughs>
Hangi pozisyonda vurdun? Hangi pozisyonda vurdun?
Bir araba geldi. Çöp ne var onda?
Boş ver, hangi pozisyonda vurdun kıza?
Çöp ne Atayım.
Hangi pozisyon? Ver bana ver. Hangi pozisyonda vurdun kıza?
He?
Kıza hangi pozisyonda vurdun?
Evde evde.
Hem hoş geldin.
Anne hoş bulduk anne.
Kız güzel miydi bari? He? Nasıldı? Sarı saçlı mıydı?
Ah.
Ne yaptın?
He.
Nasıl yaptın?
<laughs>